Değerli izleyicilerimiz, 26-27 Mayıs'ta gerçekleşecek Decor and Design Conference öncesi ısınma sohbetlerimizin 5.si ve son bölümü olan Yeni Nesil Zemin Kaplama canlı yayını ConnectionDays Talks'a hoş geldiniz. ConnectionDays platformunun bildiğiniz üzere 4. etkinliği olan Decor and Design Conference bu sefer geleceğin tasarım kodlarını keşfedin ana temasıyla geleceğe liderlik edecek ve tasarım ve mimari fikirlerini ele alacak ve mimari tasarım ve iç mekanlarımıza bu sefer odaklanıyor olacak. LinkedInLive ile birlikte 8 farklı sosyal medya hesabımızdan aynı anda canlı yayınlanan programımıza Hannover Fairs Turkey ve Decor and Design Conference Proje Direktörü Soley Bürümcek ve ADO Floor Türkiye Satış Müdürü Mert Dağınık'ı konuk ediyoruz. Konuşmacılarımızı hemen sahneye alıyor olacağım. Mert Bey hoş geldiniz. Soley Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sen nasılsın Murat?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Mert Bey, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Bizler de iyiyiz aynı şekilde. Aslında biz biraz da heyecanlıyız çünkü önümüzdeki hafta çok önem verdiğimiz bir proje hayata geçiyor olacak. Yaklaşık herhalde 2 ayı biraz aşkın süredir çalıştığımız bir proje. Birazdan Soley daha çok detaylarını tabii ki bizlere anlatıyor olacak. Ben sadece bizi izleyenlere kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, biz bugün yeni nesil zemin kaplama konuşacağımız yayınımıza sizler de bizim sosyal medya kanallarımız üzerinden soru ve yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Aynı şekilde yine onları ekranlara yansıtıyor olacağız. Dilerseniz konuşmacılarımızı tanıyalım, şirketlerini tanıyalım. Mert Bey, sizinle başlayalım. Hem sizi tanıyalım hem ADO grubunu lütfen tanıyalım. Buyurun.
Merhabalar, Mert Dağınık ben. 36 yaşındayım. Yaklaşık 2006 yılından bu yana ADO Grup bünyesinde satış departmanında çeşitli görevler üstlendim. Son olarak 2 yıldır ADO Floor'un Türkiye Satış Müdürlüğü görevini ifa etmekteyim. ADO Grup ise merkezi Antalya'da olan, 650 bin metrekarede entegre bir üretim tesisi olan, dünyanın diğer ülkelerinde de üretim tesisine sahip, yaklaşık 4000'e yakın çalışan istihdam eden, dünyanın en iyi markaları olan Adopen, Adokapı, Ado Film, Ado Alüminyum gibi markaları yaratmış ve 20'ye yakın markayı yaratmış ve yaşatan bir şirketin Ado Floor'da markalarından biri. ADO Floor olarak 2015-2016 yılında ilk üretimimize, seri LVT üretimimize başladık. O günden bugüne kadar ciddi anlamda Türkiye'de hem hatırı sayılır prestij sahibi projelere ciddi anlamda hizmet verdik. Hala birçoğuna devam ediyoruz. 2019 yılında ise ürün gamımıza SPC adı altında yine yeni nesil zemin kaplama isminin altına ekleyebileceğimiz yeni bir ürün de piyasaya sunduk. Daha çok konut sektörünü hedef alan, ticari alanlarda da ciddi anlamda teknik hizmetler verebilen yeni nesil zemin kaplama grubuna ait vinil bazlı ürünler üretiyoruz Adoflor'da da. Kuruluşumuzdan bu yana çok yol kat ettik. Yaklaşık 2 milyon metrekareden bugün geldiğimiz noktada 12 milyon metrekare kadar üretim kapasitesine çıktık. Daha da iyi şeyler yapacağız inşallah.
Peki, teşekkürler Mert Bey. Birazdan tabii ki konuya da değiniyor olacağız sizlerin ağzınızdan.
Evet.
Şimdi sevgili Soley'e dönmek istiyorum. Soley, seninle biz bu üçüncü yayınımız. Tabii ki seni tanıyorlar, sektörden de biliyorlar ama istersen yine kendini ve şirketini tanıtırsan çok sevinirim.
Evet. Tabii ki. Soley Bürümcek ben. Hannover Fairs Turkey'de 2006 yılından beri görev alıyorum. Hannover Fairs Turkey ise aslında dünyanın ilk en büyük 10 fuar şirketinden bir tanesi olan Deutsche Messe'nin Türkiye şubesi. Hem Türkiye'de düzenlediğimiz fuarlar mevcut alanında lider olan hem de çeşitli ülkelerde gerçekleşen fuarlara buradan Türkiye'den firmalarımızı götürüyoruz. Çeşitli sektörlerle bu anlamda işbirliği içerisindeyiz uzun yıllardır. 14 yıldır ben de bu firmanın çatısı altında gerçekleşen farklı sektörlerdeki projelerde görev yaptım. Yaklaşık 8 yıldır da yine dünyanın lider halı ve zemin kaplamaları fuarı olan Domotex'in proje direktörlüğü görevini, şimdi de Decor and Design Conference yine aynı şekilde proje direktörlüğü görevini sürdürüyorum. Bu şekilde.
Şimdi bugünkü konu seni de bence çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü sen dünyanın her yerinde fuar organizasyonlar yaptın.
Hı hı.
Yani zemin kaplama ve yer kaplama, parke döşeme konularında aslında senin de bir öngörün vardır. Yıllar geçtikçe fuarlarda sergilenen ürünler de aslında şekil değiştiriyor.
Hı hı.
Senin de bu konuda yorumlarını alacağım.
Kesinlikle.
Şimdi istersen hazır bu Decor and Design Konferanstan bahsetmişken önümüzdeki hafta 26-27 Mayıs'ta değerli izleyenlerimiz Decor and Design Conference 2 gün boyunca birbirinden farklı sektör konuşmacılarını konuk ediyor olacak. Soley, istersen izleyicilerimiz burada neler görecekler, nasıl bir etkinlik amaçladınız, şu ana kadar nasıl bir geri dönüş oldu sizlere, bununla ilgili senden geri bildirim alalım.
Tabii, şöyle aslında içinde bulunduğumuz süreç gereği maalesef yaklaşık bir yılı aşkın süredir Hannover Fairs Turkey olarak biz de fiziki fuar veya konferans gerçekleştiremiyoruz. Ama sanal fuar ve konferanslarımızla farklı sektörleri desteklemeye de bir yandan devam ediyoruz. Bu anlamda Haziran 2020'den beri kurmuş olduğumuz bir dijital platformumuz var. ConnectionDays üstünden yürütmüş olduğumuz bir takım konferans serileri mevcut. Decor and Design Conference da zaten bu etkinlik serisinin dördüncüsü olarak gerçekleşecek 26-27 Mayıs tarihleri arasında gelecek hafta. İki gün boyunca oldukça dolu dolu geçmesini hedeflediğimiz çok zengin içerikler ve kendi alanlarında gerçekten uzman olan kişilerin konuşmacı olacağı bir program hazırladık. Ve en başından beri geleceğin tasarım kodlarını keşfedin temasıyla yola çıktık. İki gün boyunca farklı panel, oturum ve keynote konuşmacılarımızla amacımız mimarlık, iç dekorasyon ve tasarım dünyası için bir bilgi ve deneyim paylaşım platformu oluşturmak. Toplamda 10 tane panelimiz, 8 tane oturumumuz ve 5 farklı keynote oturumumuz olacak. 57 konuşmacıyı ağırlıyor olacağız.
Süper, harika. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bu arada benim de bir panelim var. Bizi izleyen değerli dostlarıma da buradan duyurmuş olayım.
Evet.
Çarşamba günü 26 Mayıs'ta da ben de endüstriyel tasarımın geleceğini ve bugününü konuşuyor olacağım. Şimdi Mert Bey, sizin de isterseniz devam edelim.
Evet.
Çok güzel, çok güzel bir söz var. Ben önce onu bir izleyicilerimize okumak istiyorum. Modern yaşam alanlarına adım atıyoruz demişsiniz. Hayatımızdan her anını daha değerli kılmak, daha kaliteli yaşamak istiyoruz.
Evet.
Peki neden her şeye en başından başlamıyoruz diye bir soru soruyorsunuz. İşte bu yüzden ADO Floor geleceğin modern yaşam alanlarını bugünden yaratmak için her şeye en temelden başlıyoruz diyor. Gelin bugün o en temel değeri ve modern yaşam alanlarının ilk adımı olan kısmını birlikte konuşalım. Şimdi şöyle bir durum var. Parkeyi biliyoruz, laminant parkeyi biliyoruz ama LVT teknolojisi aslında herhalde yeni konuşulan bir teknoloji, yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Bambaşka bir noktaya getirdi parke ve laminant parke teknolojisini veya kullandığımız ürünleri.
Evet, doğru. Hı hı.
Öncelikle parke sektöründe trendler nasıl belirlendi? Geçmişten günümüze nasıl evrildi? Bununla ilgili sizlerden bilgi alalım Mert Bey.
Tabii. Eskiden teknolojinin de tabii yoksunluğunu da bunun içerisine katarsak trendler, tercihler genelde müşterinin görsel zevkine hitap eden ürünler tercih ediliyordu. Bunun yanında daha çok ürünün hangi materyalden oluştuğuna dair kendisine has bir özelliği de kullanıcının beğenisine sunuluyordu. Yani bu laminat parkenin kolay silinebilirliği, işte karo halının ses çıkarmama özelliği gibi kendi materyalinin özelliğini sunuyordu. Fakat şu anda trendler çok değişti. İnsanların bakış açıları çok değişti. Çünkü insanlar zemin ürünleri hakkında bir takım bilgi sahibi oldular. Dolayısıyla üründe görsellikten ziyade artık teknik veriler, yani burada sudan etkilenmemekten tutun boyutsal kararlılığa kadar, yangına karşı dayanımından tutun da tozsuz kurulumu, hızlı kurulumuna kadar birçok konuyu öncelikle talep ediyor ve daha sonra diyor ki ben bunların hepsini talep ediyorum ama yanında bu görsellik de olsun. Dolayısıyla eskiden sadece görselliğe dayanan talepler şu anda artık trend olarak teknik verilere, teknik özelliklere dayanır tercihler olmaya başladı. Son 5 yıldır diyebiliriz açıkçası.
Peki burada ADO Floor'u farklı kılan önemli noktalar nelerdir? Yani mesela bir parke tasarlarken alınan kriterler neye göre belirleniyor? Sizleri hangi noktalar aslında farklı kılıyor?
Evet. ADO Floor aslında bünyesinde bulunduğu ADO Grup gibi yine aynı prensibe dayanaraktan inovasyona ciddi anlamda önem vererek inovatif anlamda çok yüklü ürünlerle piyasaya çıktı. Bunun ilki LVT'ydi, diğeri SPC'ydi. Açıkçası şunu izah etmek istiyorum. ADO Floor müşterisine tek bir seçenek, tek bir alternatif sunmuyor. Müşterisinin, kullanıcısını özgür bırakıyor tercih anlamında. Çünkü birçok üründe bir özellik vardır. Birisi sudan etkilenmez, birisi ses çıkarmaz, birisi kolay silinebilir. Ama Adoflor'un ürettiği ürünlere baktığımız zaman bunun yanında yangına dayanımlı, işte yüzey dirençleri, onun haricinde kolay kurulumu, tozsuz kurulumu, sudan etkilenmemesi, ışığa karşı dayanımı gibi birçok özelliği bir arada sunuyor. Yine başında da söylediğim gibi bu da kullanıcıyı ferah, rahat bir tercih yapmayı sunuyor. Açıkçası bir mekana girdiğiniz zaman gözünüze ilk gelen zeminlerdir. O mekanın sahibinin size bir karşılamasıdır o zemin. Ve çok şey anlatırsınız o zeminlerde. Biz de ADO Floor olarak insanların belli bir kritere tercih değil de daha geniş yelpazede tercih etmesini, teknik anlamdaki ihtiyaçlarına hepsini tek bir üründe toplamasına, sağlamasına sebep olduk, neden olduk diyelim ve bunu da sunuyoruz müşterilerimize.
Peki zemin kaplamalarda karşılaştığımız en büyük sorunlar nelerdir? Örnek veriyorum ıslanma olsun veya düzgün yüzeyleri silememek olsun. Ve yeni nesil kaplamalarda bu sorunlar nasıl çözüldü? Bunlara ne gibi çözümler sağladınız?
Açıkçası eski tip dediğimiz halen daha kullanılmakta olan trendi tam olarak yakalayamamış, geliştirememiş ürünlerde müşteriler belli bir kalıbın içerisindeler. Sudan nemden etkilenen bir ürün tercih ediyor çünkü görselinden dolayı veya sudan nemden etkilenmeyen bir ürün tercih ediyor çünkü kullanım alanından dolayı. Bazı ürünler yangına karşı gayet dayanımlı olurken, hatta hiç yanmazken bazı ürünler yangın lafını duyar duymaz yanmaya başlayan tipte ürünler var. Dolayısıyla ADO Floor teknik anlamda insanların tüm ihtiyaçlarını, yani bir zeminden ne bekliyorlarsa, buna boyutsal kararlılık da dahil, güneş direnci de dahil, yüzey aşınma dirençleri dahil, sudan etkilenmemesi de dahil birçok teknik veriyi tek ürün altında toplamasının yanı sıra insanları da görsel anlamda, tasarım anlamında hiçbir kalıba sabit kalmadan istediği şeyi tercih etmesine sebep oluyoruz. Bu konuda da hizmet veriyoruz.
Peki şimdi ben Soley'e döneyim. Şimdi Soley de aslında iyi bir izleyicidir kendisi. İyi bir gözlemcidir. Yıllardır da fuarlara katılıyor. Soley, senin taraftan gözlemlerin nelerdir? Halı ve zemin kaplama sektöründe ne gibi değişiklikler oldu? Sen fuarlarda her sene gittiğinde ne gibi farklılıklar gördün?
Aslında şöyle Murat, doğru. <laughs> 14 yıl oldu artık. Domatex'le de geçen bir 8 yıl var. Yani bizim için aslında benim gözlemlediğim konu gurur verici bir konu. Çünkü hani geçmişe kıyasladığımız vakit özellikle Türk firmaları bazında da baktığımızda artık hem halıda olsun, işte parke, laminant veya esnek zemin kaplamaları dediğimiz her türlü zemin grubunda Türkiye artık tasarım anlamında kesinlikle bir adım önde. Hatta takip edilebilir konuma geldi diye düşünüyorum. Tabii bizim burada halı bölümümüz biraz daha kuvvetli Türkiye'de. Çünkü makine halısında Türkiye ihracatta da birinci olan bir ülke. Ama Mert Bey'in de bahsettiği üzere inovatif ürünlerle aslında diğer zemin gruplarında da oldukça başarılılar şu an. Bu da bizim için gurur verici tabii fuarlarda da.
Peki, teşekkürler Soley. Şimdi ikinci bölümümüzde biraz geleceği yorumlayacağız. Pandemiyle beraber değişen dinamikleri yorumlayacağız. Kısa bir tanıtımımız var. Sonrasında devam ediyoruz.
Evet, şimdi bu bölümde de aslında ben Mert Bey'le iki konu üzerinden gitmek istiyorum. Birincisi özellikle pandemi süreci ve 2022 trendleri ne yöne evrileceğiyle ilgili en göze çarpan yenilikler, trendler neler olacaktır Mert Bey? Siz sektörünüzü nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda?
Açıkçası pandemi döneminin başlamasından sonra insanlarda bir algı oluşmaya başladı. Yani sağlık konusunda, kullandıkları ürünler konusunda ciddi anlamda bir algı oluşmaya başladı. Bundan 2 yıl öncesine kadar olmayan algılar oluşmaya başladı. Dolayısıyla insanlar ürünlerin işte antiviralliğine, antibakteriyelliğine artık ciddi anlamda takmış durumdalar. Veya az önce saydığım bir sürü teknik özelliğin dışında bu kadar özelliği bir arada istiyorum ama bu ürünün de sağlıksız bir ürün olmasını istemiyorum şeklinde talepleri oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki bu pandemi süreci ve ilerleyen süreçlerde pandemi gündemde kaldıkça, bu algılar var oldukça sağlıkla ilgili trend hep önde olacak. Yani insanlar hijyen, antibakteriyellik, antistatiklik gibi böyle bir sürü konuya önem verecekler trend anlamında. Tabii görsel anlamda da birçok yenilikler oluşuyor. Ürünlere pah açılabiliyor. Derz dediğimiz açımlar açılabiliyor. Kesim türleri alışılagelmişin dışında bir talepler var. Klasik desenlerin dışarısında biraz daha modern tarz çizimler, desenler de istiyor insanlar. Dileriz ki pandemiden sonra da algılar bu şekilde kalsın. Sağlıklı ürüne insanlar özen göstermeye devam etsin. Bu bir trend olmaktan klasiğe doğru dönüşsün isteriz açıkçası.
Son olarak Mert Bey, pandemiyle birlikte neredeyse tüm endüstriler de değişti, değişim gösterdi, dinamikleri de değişmeye başladı. Gerek firmaların üretim kapasiteleri değişti, gerek yeni ürün çıkarma ihtiyaçları doğdu.
Evet.
Sizin sektörünüzü bekleyen yeni dinamikler, sizin şirketinizi değiştiren dinamikler oldu mu veya olacak mı?
Hı hı. Açıkçası dünya kimsenin öngöremediği bir yöne doğru evriliyor. Bu evrilmede de mekanların ciddi anlamda yeni tasarımlara ihtiyacı var. Tasarım olarak biz bu trendleri, bu dünyanın gidişatını ciddi anlamda takip ediyoruz. Ve iyi noktalara geldik. Daha da güzel hedeflerimiz de var inşallah. Bunları da ortaya çıkaracağız zaman içerisinde.
Peki, teşekkürler Mert Bey. Ben şimdi son olarak sözü Soley'e aktarıyor olacağım. Soley, yani sen keynote'lardan bahsettin ama öne çıkan paneller var mı? En çok işleyeceğiniz konular neler olacaktır?
Tabii.
Genel bir çizersen insanları heyecanlandıracağımız bir nokta var mı 26-27 Mayıs tarihleri adına?
Hı hı.
Şöyle, biraz evvel de bahsettiğim üzere aslında çok sıkı bir ekip çalışmasıyla çok güzel bir program oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok iyi isimlerle tasarım dünyasına ışık tutacak bir program oluşturduk. Bu anlamda da bu son yayın, o yüzden ekibe de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Konferans kapsamında özellikle mekan tasarımına dair her türlü konuya yer vermeye çalıştık. Bu bağlamda program dahilinde yer alacak konular en başta eko tasarım ve sürdürülebilirlik. Tabii Covid ile birlikte hayatımıza yepyeni bir gündem maddesi dahil olmuş oldu. Dolayısıyla Covid-19 sonrası mimarlığın, tasarımın yanı sıra akıllı evler, endüstriyel tasarım ve bunun yeni yaşam alanlarına etkisi, yeşil binalar, 2022-2023 ev tekstili trendleri, mobilya tasarımı, aydınlatma tasarımı, zemin ve halıda tasarım, görsel mağazacılık gibi aslında dediğim gibi yeni yaşam alanlarımıza, yeni yaşam tarzlarımıza değinecek birçok farklı konuya yer vermeye çalıştık. Açılış oturumumuzda İzmir İç Mimarlar Odası Başkanı Sayın Burcu Yazgan yer alacak. Yine açılış keynote konuşmacımız Arçelik Tasarım Direktörü Korkut Bey. Konferans kapsamında aslında çok farklı sektörel yayınlarla da işbirliklerimiz oldu. Arkitera Tasarım Dergisi, Yapı Dergisi, Homart gibi ve bu kurumlarla birlikte gerçekleştireceğimiz içeriği zengin oldukça panel ve oturumlarımız olacak. Bunlar haricinde de Şule Koç, Ahu Barut, Serdar Şişman, Tamer Nakışçı, Adnan Serbest gibi ve burada daha ismini sayamadım aslında birçok alanında önemli isimler olan kişiler konuşmacılarımız olacak ve bizlerle 2 gün boyunca deneyim ve vizyonlarını paylaşıyor olacaklar. Tabii bu konferansın sonrasında aslında amacımız bizim uzun vadede, umuyorum ki en geç de 2022'de bunu fiziki veya hibrit bir organizasyon olarak DİKOD ismi altında daha büyük bir proje olarak hayata geçirmek ve bunu mimari, iç mimari, dekorasyon, tasarım alanında bir buluşma platformu haline getirmeyi hedefliyoruz. Bu şekilde bu anlamda da bu arada şunu da söylemek istiyorum. ADO Floor bizim premium sponsorumuz. Domatex'ten beri süregelen bir işbirliğimiz var. Ve bu işbirliği burada da devam ettirip bizi destekledikleri için Adoflor'a ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Onların da konferans kapsamında hem parkede bir panelde yer alacaklar hem de PVC zemin ve pencere hakkında bir oturumları olacak aynı şekilde.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Sana da tekrar ayrıca teşekkür etmek istiyorum Murat bu canlı yayınlar için. Artık bu son canlı yayınımızda etkinlik öncesinde.
Peki, teşekkürler. Öncelikle ben Mert Bey'e ve şirketine teşekkür ediyorum. Bu yayında bizim konuğumuz oldukları 26-27 Mayıs'ta sponsor oldukları için aynı zamanda bizim şirketimizin hem teknik ekibine hem pazarlama hem satış ekibine de ben yine aynı şekilde teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, uzman konuşmacılarla mimarlık sektöründeki en yeni trendleri ve geleceğin tasarımlarının keşfedileceği ConnectionDays platformunun 4. etkinliği olan Decor and Design Conference, mimari ve tasarım sektörünün mevsimsel ve pandemi sonrası eğilimlerini içeren konularıyla 2 gün boyunca sizlerle buluşmaya hazırlanıyor. Sektörün önde gelen uzman isimlerle bir araya gelmek ve son trendleri keşfetmek için connectiondays.com üzerinden ücretsiz kayıt olabilirsiniz ve bu eşsiz deneyimle bizlerle ortak olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta 26-27 Mayıs Decor and Design Konferans'ta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.